Türkiye'nin yerli ve milli SİHA'ları ile ilgili uzun zamandır hem ülkemiz medyasında hem de uluslararası basında haberler yapılıyor. Suriye sahasındaki başarının ardından yurt içinde sıkça konuşulan SİHA'larla ilgili kimi çevreler abartmayın dediğinde aslında akıllarda tek bir soru vardı. Gerçekten de milli SİHA'lar bizim gözümüze mi çok başarılı geliyordu? Sonrasında önce Libya, hemen ardından Karabağ'da gördük Türk SİHA'larını. Zaten bu iki kritik virajın ardından iş öyle bir noktaya geldi ki abartmayın diyenler dahi yurt dışındaki çok seçkin mecralarda Türk SİHA'larını öven haber, köşe yazısı ve makaleleri paylaşmaya başladı. Gelinen noktada dünya SİHA'larımızı enine boyuna tartışıyor. Başta Avrupa ülkeleri olmak üzere çoğu başkentte Türk SİHA'ları rol model olarak kabul ediliyordu. Bayraktar T B iki ve Anka S'nin rüzgarı eserken içten içe çekince duyduğumuz bir husus daha belirli. Türkiye bu alandaki başarılarının devamını getirebilecek miydi? Daha net bir dille soracak olursak Türk SİHA'ları zamana meydan okuyabilecek miydi? Biz bunları düşünürken bir anda Baykar Savunma'nın akıncısı TUSAŞ'ın Aksungur'u girdi hayatımıza. Hedefler, prototipler, ilk uçuşlar derken bir süre sonra en uzun süre havada kalmaya ve uçuş yüksekliği gibi rekorları konuşur olduk. Anlaşılan o ki Türkiye T B iki ve Anka S'den devraldığı kendi sınıfında en iyisi bayrağını daha da yükseğe taşıyacaktı. İşte böyle bir dönemde Baykar yeni bir açıklama daha yaptı ve önemli bir video paylaştı. Görüntüleri izlediğimizde nüfuz edici bomba taşıyan Anka SİHA'nın on üç saatten daha fazla havada kaldığını gördük. Peki bu ne demekti? Bir SİHA'nın N E P taşıması ya da yaklaşık bin üç yüz altmış kilogram yükle on üç saatten fazla gökyüzünde süzülmesi neden önemliydi? Bu soruların yanıtını almak için savunma sanayi araştırmacısı Kadir Doğan ile konuştuk. Kadir Doğan da bizim gibi videoyu izlemiş ve gerçekten de etkilenmişti. Kuşkusuz Türk havacılık tarihi için oldukça önemli bir başarı diyerek söze ve nedenlerini de hemen arkasından anlatmaya başladı. Her şeyden önce bir insansız platformla bu kadar fazla yük taşımak, bu yükü oldukça yüksek irtifalarda muhafaza etmek ve on üç saat gibi hiç de azımsanmayacak bir süreye çıkmak platformun kabiliyetini gösteriyordu. Ayrıca bin üç yüz altmış kilogram faydalı yük kapasitesiyle bir insansız hava aracı çok daha büyük ve etkili faydalı yükleri taşıyabilirdi. Ve bu da operasyonel olarak farklı hedefleri imha etmek anlamına geliyordu. Doğan anlatırken kısaca araya girmek istiyoruz. Çünkü Türkiye'de genellikle faydalı yük, mühimmat gibi yanlış kelimeler dolanıyor zihinlerde. Kadir Doğan da faydalı yük kapasitesinin sadece mühimmat özelinde değerlendirilmesi gerektiğine dikkat çekti. Ve bu kapasite içerisinde örneğin S A R, sentetik açıklıklı radar ve A E S A gibi radarlar ile çeşitli görüntüleme ve elektronik harp sistemleri olabilir. Yine çeşitli sinyal istihbaratı kabiliyetleri kazandıracak alt sistemlerin de entegrasyonu yapılabilir. Günün sonunda bir insansız hava aracının bu kadar fazla yük taşıyıp uzun sürelerde havada kalabilmesi onu çok rollü bir araç haline getirebilir ki bu da her açıdan büyük bir kabiliyet.
Akıncı'nın N E P taşıdığı videoyu izlerken aklıma gelen en önemli hususlardan biri de bu oldu. Türkiye son derece gelişmiş bir çok rollü SİHA'ya kavuşacak bilgisini paylaştı. Hava platformları için yüklü bir şekilde kalkmak gerçekten de çok ciddi bir sınav. Ama çok ağır bir yükle iniş yapabilmek çok daha zor bir sınav. Akıncı'nın N E P taşımasını değerlendirirken Kadir Doğan konuyu iniş sırasındaki kusursuzluğa getiriyor. Bunlar artık platformun hizmete giriş öncesi son testleri. Bu testler ile platformun her açıdan kabiliyetlerini görmeye başlıyoruz. Her hava aracının bir uçuş zarfı bulunur. Bu uçuş zarfı platformun tasarımının en başında belirlenir ve tasarım süresi boyunca çeşitli değişikliklere uğrayabilir. Bu uçuş zarfı aynı zamanda aracın sınırlarını, performansını ve temel karakteristiklerini gösterir. Gördüğümüz tüm bu testlerdeki nüanslar da Akıncı adına kritik veriler içeriyor. Son test görüntüsü de bunlardan biriydi. Akıncı üzerinde N E P gibi ağır bir mühimmatı gövde altında taşıyarak iniş yapmayı başardı. İniş sırasında ise göze çarpan bir nokta mevcut. Daha önce de çeşitli iniş videolarında gördüğümüz gibi Akıncı önce arkadaki tekerleklerini yere koyup sonrasında ise bir süre sonra ön iniş takımını da yere koyarak inişe devam ediyor. Bu iniş tipine ise havacılıkta flare adı veriliyor. Akıncı'nın T B iki gibi otonom iniş kabiliyetine sahip olduğunu biliyoruz. Ve bu tipteki bir inişi otonom olarak yapmak, hele de böyle gövde altında yer alan ağır bir mühimmat ile yapmak gerçekten önemli bir kabiliyet. Kadir Doğan, Akıncı'nın son videosunu yorumlarken aslında biraz daha özelden genele gitmek istiyor ve kendisinden iki farklı bilgiyi yorumlamasını istiyoruz. Geçtiğimiz günlerde Akıncı'nın otuz sekiz bin feet üzerinde çıktığı bilgisi gelmişti ki bu bir rekordu. Diğer tarafta ise Aksungur'un kırk dokuz saat gibi bir süreyle havada kalış rekoru kırdığını biliyoruz. Bunların neden önemli olduğu konusunu netleştirmek adına Doğan'ın görüşlerini soruyoruz. Seyir irtifası ve havada kalış süresinin bir hava aracı için en önemli karakteristik parametrelerden biri, hatta en başta gelenlerinden olduğunu söylüyor Doğan. Önce Aksungur'un kırk dokuz saat havada kalmasını değerlendiriyor ve çok büyük bir başarı. En genel haliyle yorumlarsak bu durumu, Aksungur'un çok iyi bir aerodinamik tasarıma, çok iyi bir uçuş kontrolüne ve otopilota sahip olduğunu hemen anlıyoruz. Zira bunlar olmadan böylesine bir hava aracının bu kadar süre havada kalması mümkün değil bilgisini paylaşıyor. Akıncı'nın irtifa rekorunun da kritik olduğuna işaret ediyor Doğan. Anlattıklarından yüksek irtifalarda hava araçlarının seyrinin oldukça zor bir durum olduğunu ve özellikle yirmi bin fit üzerinde havanın çok farklı davrandığını, basıncın düşüp sıcaklıkların aniden değişebildiğini, çok farklı hava olayları meydana geldiğini öğreniyoruz. Bu irtifalarda bu kadar uzun süre sorunsuz bir şekilde kalabilmek için çok farklı parametrelerin birbirinden hem bağımsız hem de koordineli olarak kusursuz çalışması gerektiği bir gerçek.
Akıncı'nın da Aksungur'un da ortaya koyduğu performans oldukça büyüleyici. Paylaşılan bilgiler, yayınlanan videoları haberin başında sorduğumuz Türk SİHA'ları zamana meydan okuyabilecek mi sorusuna evet yanıtını vermemizi sağlamakla kalmıyor. Yakın gelecekte daha da ümitli ve beklentilerimizi yükselterek girmemizi sağlıyor. Anlaşılan o ki Türk SİHA'ları uzun bir süre daha dünya kamuoyunu meşgul etmeye devam edecek. Konuyla ilgili gelişmeler yaşandıkça ve uzman isimlerden değerlendirmeler geldikçe sizleri kanalımız üzerinden bilgilendirmeye devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.